Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Sakarya Akyazı'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Postoğlu Şifa Kaplıca Evlerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi İbrahim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun İbrahim Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim için çok büyük bir keyifti efendim sizleri ziyaret etmek öncelikle. İbrahim Bey, ben bu güzel kaplıca evlerimizden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize İbrahim Becit'i tanıtmak istiyorum. İbrahim Becit Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim?
Efendim bizim kaplıcalarımız 94 yılından beri faaliyettedir bizim kendimiz olarak. Ama bunun eski tarihi de vardır. Yani bu dedemin zamanından beri, 1967 yılından beri kaplıcalar bizde mevcuttur. Ama bizim kendi faaliyetimiz 94 yılından beri inşallah devam etmektedir.
Ha, böyle nesilden nesile mi gidiyor?
Yani hemen hemen herhalde öyle olacak.
Üçüncü kuşak oluyorsunuz o zaman.
Yani.
Değil mi?
Evet.
Dededen baba, babadan da sizler bu bayrağı devraldınız.
Evet.
İleriye doğru taşımak için de var gücümüzle çalışıyoruz.
İnşallah mücadele etmeye çalışıyoruz.
İyi.
Devamlı yeniliklerle inşallah müşterilere, insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika. Peki neler yapıyoruz burada? İbrahim Bey, bakmış olduğumuz zaman birçok alanda faaliyet gösteriyoruz efendim. Biraz firmayı tanıyalım. Burayı kaç yılında kurdunuz? Verilen hizmetler nelerdir?
94 yılında kurduk işte dediğimiz gibi. Daire tarzında dairelerimiz, yani apart daire tarzında çoluk çocuk rahat bir şekilde kendi evi gibi kalabileceği daireler tertemiz. Yani burada faaliyet göstermekteyiz. Müşterimiz de genelde gelen müşterilerimiz memnuniyet içinde dönmekteler. Biz de bu tabii bizi memnun ediyor yani.
Evet. Toplam burada kaç tane odamız var? Odalarımızdaki özellikler neler? Hani çünkü insanlar...
Şu anda 32 tane dairemiz var.
Evet.
Genelde 1+1 4 kişilik tarzında. Yani 2 çocuklu gelen ailelerimiz rahat kalabiliyor. Bunun haricinde 2+1 3 çocuklu kalabilecek şekilde ve 2 tane de kral dairemiz 3+1 şeklinde 2 tane büyük dairemiz var. Orada da 5-6 kişi kalabilecek şekilde daire tarzında. Banyolarımızda güzel geniş küvetlerimiz var çift kişilik. Kaplıca suları içinde.
Evet.
İşte içeride tabağı, çanağı, aygazı her şeyi içinde kendi evi gibi kullanabiliyorlar yani daireleri.
Evet. Peki burada yemeklerimiz, kahvaltımız, öğlen yemeğimiz, akşam yemeğimiz nasıl oluyor peki?
O tarzda yemek tarzı yok ama apart daire tarzında. Dediğim gibi alışverişini yapıp içeride kendileri yapabiliyorlar.
Şimdi,
Dışarıda restoran olayları da bol zaten. İstediği zaman 50 metreden başlıyor yani kahvaltı yapacağı, yemek yiyeceği yerler.
değil mi?
Hem daha uyguna gelmiş oluyor. İstediği zaman dışarıda yemiş oluyor. Onun için müşteriler de daha memnun oluyor yani.
Evet. Aslında siz de burada çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Yani yapılabilecek hatalar da ciddi sonuçlar doğurabilir. Hizmet sektöründesiniz çünkü. Hani bizler gibi.
Kriterleriniz neler? Hani mutlaka olmazsa olmazlar vardır.
Yani biz de temizliğe çok özen göstermeye çalışıyoruz. Çünkü müşteri genelde temizliğe dikkat ediyor. Ondan sonra müşteriye güler yüzle, tatlı dille inşallah onları kırmadan. Çünkü genelde gelen insanlar, burası hastane gibi. Gelen müşterimiz genelde yaşlı kesim oluyor. Yazın tabii çoluk çocukluğu daha çok artıyor. Onlar da genelde piknik amaçlı kullanıyorlar veya kaplıca suyuna günde bir sefer geliyorlar. Müşterilerimi üzmeden temiz bir şekilde onlara teslim etmeye çalışıyoruz dairelerimizi.
İbrahim Bey, burada hizmet sektöründesiniz. Hani kriterleriniz vardır mutlaka, olmazsa olmazlar diyebileceğimiz noktalar var ya. Nelere dikkat ediyoruz efendim burada hizmet verirken?
Yani en başta müşteri memnuniyeti için temizlik önemli. Dairelerimizi gayet temizliklerine dikkat ediyoruz. Başka yani müşterilerimizin isteklerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Yani biraz da arz talep meselesi aslında. Yani onlar ne istiyorsa biz burada yapıyoruz.
Yani.
Şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz bu noktada.
Hı hı.
Ki bence hani görmüş olduğumuz kadarıyla severek yapıyorsunuz işinizi, inanarak yapıyorsunuz.
Evet, biz zaten 94'ten beri bu işi yapıyoruz. Artık zaten kökleşmiş bir müşteri potansiyelimiz de var tabii.
Bir potansiyeliniz var.
Onlar zaten devamlı gelen müşterilerimiz olduğu için zaten severek geliyorlar. Biz de sevdikleri için yani güler yüz göstermeye çalışıyoruz. Tatlı değil, onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Temizlikte de ödün vermiyoruz. Gerçekten göreceksiniz zaten birazdan fotoğraflarda.
Birazdan röportajdan sonra mutlaka bunu teyit edeceğizdir, mutlaka şüphemiz yok ama biraz da kaplıca sularından bahsedelim.
Evet. Evet.
Yani sağlığa evet faydası var ama biz de bazen bilinçsiziz bu konuda. Hani biraz anlatabilir miyiz?
Evet. Yani genelde hastalar, yani müşterilerimiz romatizma, kireçleme tarzında şikayetlerle geliyorlar. Zaten bu kaplıca suyumuzun da 14 çeşit hastalığa faydası var. Bunların bazıları işte kireçleme, romatizma, siyatik, lumbago, bunlar tespitle açıklanmış şeyler, yani faydası olan şeyler, tedavi.
Ve tespitlenmiş, kanıtlanmış değil mi?
Tespitlenmiş, kanıtlanmış, evet.
Zaten insan yaşayarak da görüyoruz bunu yani.
Evet, yani müşterilere zaten biz bunları devamlı soruyoruz. Eğer ne faydasını görüyorsun, ne geliyorsunuz diye. Yani en azından romatizması, kireçlemesi olan insanlar bütün kışı rahat geçirdiklerini söylüyorlar. Yani ağrısız, sızısız bir kış geçirdiklerini söylüyorlar. Ama bir sene gelmeseler tekrar başladığını söylüyorlar yani.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Aslında onların mutluluğu sizi mutlu ediyor.
Yani tabii ki onları mutlu görmek, onlar ağrılarım, sızılarım gitti dedim, biz gerçekten mutlu oluyoruz yani.
Evet. İstediğiniz noktada mısınız? Hedeflere ulaşabildik mi İbrahim Bey? Yani buraları hayal ediyor muyduk?
Yani buraları tabii ki hayal etmiyorduk da yani şu anda beklediğimiz yerde miyiz? Değiliz. Yani şu anda değiliz.
Evet.
İnşallah daha da ilerlemeye çalışacağız yani. Daha faaliyetler düşünüyoruz yani.
Evet, biz bu yolda sizlere başarılar dilerim efendim. Bir kere herkesi bu aile yerine buradan da davet etmiş oldum. Hem ekran başındaki izleyici doğa harikasına ve bu aile yerine buradan davet etmiş olduk efendim.
İnşallah.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Hizmet ve ticari hayatınızda da sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Sakarya Akyazı'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Postoğlu Şifa Kaplıca Evlerine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.